Herkese merhaba.
안녕하십니까? 성경 말씀을 읽겠습니다.
Birlikte kutsal kitaba bakalım. Yuhanna 9.
요한복음 제9장
bölüm 1.
1절부터
ayetten itibaren. Eğer bulduysanız okumaya başlayalım.
찾았으면 제가 읽겠습니다.
İsa yolda giderken doğuştan kör bir adam gördü.
예수께서 길 가실 때에 날 소경된 사람을 보신지라. 제자들이 물어 가로되 랍비여, 이 사람이 소경으로 난 어떻게 죄를 인하여?
Öğrencileri İsa'ya, "Rabbi, kim günah işledi de bu adam kör doğdu? Kendisi mi yoksa annesi babası mı?" diye sordular.
자기오니까 그 부모니까. 예수께서 대답하시되 이 사람이나 그 부모가 죄를 범한 것이 아니라 그에게서 하나님의 하신 일을 나타내고자 하심이니라.
İsa şu yanıtı verdi: Ne kendisi ne de annesi babası günah işledi. Tanrı'nın işleri onun yaşamında görülsün diye kör doğdu.
때가 아직 낮이매 나를 보내신 이의 일을 우리가 하여야 하리라.
Beni gönderenin işlerini vakit daha gündüzken yapmalıyız. Gece geliyor, o zaman kimse çalışamaz.
밤이 오리니 그때는 아무도 일할 수 없느니라. 내가 세상에 있는 동안에 세상의 빛이로라.
Dünyada olduğum sürece dünyanın ışığı benim.
이 말씀을 땅에 침을 뱉어 진흙을 이겨 그 눈에 바르시고 이르시되 실로암 못에 가서 씻으라 하시니 실로암은 번역하면 보냄을 받았다는 뜻이라.
Bu sözleri söyledikten sonra yere tükürdü. Tükürükle çamur yaptı ve çamuru adamın gözlerine sürdü. Adama git, Şiloa havuzunda yıkan dedi. Şiloa gönderilmiş anlamına gelir.
이에 가 씻고 밝은 눈으로 왔더라.
Adam gidip yıkandı. Gözleri açılmış olarak döndü.
이웃 사람들과 전에 저 거지는 것을 보았던 사람들이 가로되 이 앉아 구걸하는 자가 아니냐?
Komşuları ve onu daha önce dilenirken görenler oturup dilenen adam değil mi bu dediler.
혹은 그 사람이라 하며 혹은 아니라 그와 비슷하다 하더라.
Kimi evet odur dedi, kimi de hayır ama ona benziyor dedi.
제 말은 내가 그로라 하니 제가 묻되 그러면 네 눈이 어떻게 떠졌느냐?
Kendisi ise ben oyum dedi. Öyleyse gözleri nasıl açıldı diye sordular.
대답하되 예수라는 그 사람이 진흙을 익혀 내 눈에 바르고 나더러 실로암 못에 가서 씻으라 하시기에 가서 씻었더니 보게 되었노라.
O da şöyle yanıt verdi. İsa adındaki adam çamur yapıp gözlerime sürdü ve bana Şilo'a git yıkan dedi. Ben de gidip yıkandım ve gözlerim açıldı. Ona nerede o diye sordular.
저희가 가로되 그가 어디 있느냐? 알지 못하노라 하니라.
Bilmiyorum dedi.
거기까지 읽었습니다. <clears throat> 오늘 읽은 요한복음 9장의 1절에 예수께서 길 가시던 날 때부터 소경된 사람을 보십니다.
Bugün okumuş olduğumuz Yuhanna 9. bölümde 1. ayette İsa yolda giderken doğuştan kör bir adam gördü.
제자들이 물어가로되 랍비여, 이 사람 소경으로 난 것이 이 죄를 자기오니까 그 부모니까.
Öğrencileri İsa'ya, Rabbi, kim günah işledi de bu adam kör doğdu dedi. Kendisi mi yoksa annesi babası mı?
예수께서 대답하시 이 사람이나 그 부모가 죄를 범한 것이 아니라 그에게서 하나님의 하신 일을 나타내고자 하심이라.
İsa Mesih yanıt verdi. Ne kendisi ne de annesi babası günah işledi. Tanrı'nın işleri onun yaşamında görülsün diye kör doğdu.
때가 아직 낮이매 나를 보내신 이의 일을 우리가 하여야 하리라.
Beni gönderenin işlerini vakit daha gündüzken yapmalıyız. Gece geliyor, o zaman kimse çalışamaz.
밤이 오리니 그때는 아무도 일할 수 없느니라.
Dünyada olduğum sürece dünyanın ışığı benim.
내가 세상에 있는 동안에 세상의 빛이로라. 이 말씀을 하시고 땅에 침을 뱉어 진흙을 이겨 그 눈에 바르시고
Bu sözleri söyledikten sonra yere tükürdü. Tükürükle çamur yaptı ve çamuru adamın gözlerine sürdü. Adama git Şiloa havuzunda yıkan dedi.
실로암 못에 가서 씻으라 하시니 실로암 번역하면 보냄 받았던 뜻이라.
Şiloa gönderilmiş anlamına gelir. Adam gidip yıkandı.
이에 가서 씻고 밝은 눈으로 왔더라.
Gözleri açılmış olarak döndü.
눈멀 소경이 예수님을 만나서 눈을 뜨는 장면입니다.
Kör bir adamın İsa Mesih ile tanıştıktan sonra nasıl gözlerini açtığını görüyoruz.
그 실로암 못에 씻어라.
Git Şiloa havuzunda yıkan dedi.
예수님 만나서 씻었는데
İsa Mesih ile tanıştıktan sonra Şiloa havuzuna gidip yıkandı ve tertemiz oldu. Aynı şekilde biz de İsa Mesih'i tanımadan önce günah işledik, ölmek zorundaydık, cehenneme gitmek zorundaydık.
똑같아요. 우리도 정말 예수님 모르고 살고 죄를 짓고 죽으면 지옥 가야 할 그런 사람들인데 예수님의 말씀을 듣고 보면 예수님의 말씀에서 성경 읽어보면 우리가 받아야 할 죄를 예수님 다 대신 지고 가셔서 우리 죄가 사해 졌다는 거예요.
Ancak İsa Mesih'in sözlerini işittikten sonra Tanrı'nın sözlerini okuduğumuzda bizim almamız gereken tüm günahların karşılığını İsa Mesih karşıladı. Bizim bütün günahlarımız yıkandı. Ben öldüğümde belki de cehenneme gideceğim.
나 죽으면 지옥 갈는지 몰라. 근데 죄가 많아.
Benim bir sürü günahlarım var.
근데 성경을 읽어보면은 예수님께서 우리 죄를 위해 죽으시고 우리 죄를 다 담당하셨다.
Ancak kutsal kitaba baktığımızda İsa Mesih bizim günahlarımız için canını feda etti. Bizim bütün günahlarımızın sorumlusu oldu.
십자가에 못 박혀 죽으실 때 예수님 마지막 하신 말씀이 다 이루었다 하는 말씀을 하셨는데 뭘 다 이루었다고 하신 말씀이냐면 우리 죄를 사러 오신 그 목적을 다 이루었다, 그 이야기입니다.
Çarmıha gerilirken İsa Mesih demişti ki her şey tamamlandı. Neyi tamamladı peki? Bizim günahlarımızın yıkanması için gerekli olan her şeyi tamamladı.
그래서 그때 예수님 십자가에 못 박혀 죽으시면서 다 이뤘다 하니 우리 모든 죄를 다 사했다는 거예요.
Evet, İsa Mesih çarmıha geldi, çarmıha gerildi. Her şeyimizi tamamladı. Yani bizim bütün günahlarımızı yıkadı.
예수 우리 죄를 대신 지시고 십자가에 못 박혀 죽어 죄를 다 사했다.
İsa Mesih bizim günahlarımız yerine çarmıha gerildi. Bu ölümüyle günahlarımızı yıkattı.
그 전 인류가 지은 그 모든 죄를 하나님 예수님께 넘겨서 십자가에 못 박혀 죽으시면서 우리 죄를 대신 담당해서 우리 죄를 다 사하는 그런 귀한 일을.
Tüm insanlığın işlemiş olduğu bu günahı Tanrı İsa Mesih'e aktardı. İsa Mesih çarmıha gerildi. O çarmıh üzerinde çivilenerek öldü. Bizim bütün günahlarımızın sorumlusu olarak günahlarımızı yıkadı.
그래서 우리는 이제 우리 죄를 사함받기 우리가 뭘 해야 되게 아니라 예수님이 오셔서 우리 죄를 십자가에 못 박혀 죽으시면서 우리의 모든 죄를 충분만 남기고 다 사하신, 이루어 놓으신 그걸 믿는 것이 예수님을 믿는 거예요.
İşte biz günah affı için daha fazla bir şey yapmamıza gerek yok. İsa Mesih geldi. Bizim günahlarımız için çarmıha gerildi. Bizim bütün günahlarımızı bir tane bile bırakmadan her şeyi tamamladı. Biz buna iman ederek İsa Mesih'e iman etmiş oluyoruz.
우리가 모두 실수도 하고 죄도 짓고 거짓말도 하고 나쁜 짓도 하고 도둑질도 하고 이런 죄를 저질렀는데 그 죄를 예수님 십자가에 못 박혀 다 대신에 죽으시면서 우리 죄를 대신 벌받고 다 사해 놓으셨다는 것입니다.
Evet, hepimiz hata yapıyoruz, günah işliyoruz, yalan söylüyoruz, kötülükler yapıyoruz, hırsızlık da yapıyoruz. Ancak İsa Mesih tüm bu günahlarımız için çarmıha gerildi. Bizim yerimize cezalandırıldı ve günahlarımızı yıkadı.
그러면 내가 이런 죄를 지은 것도 사해졌습니까?
Öyleyse benim şöyle şöyle günahlarım da yıkandı mı diye soruyorlar.
물어요. 아, 예, 성경이 그렇게 말합니다.
Ben de diyorum ki evet, kutsal kitap buna tanıklık ediyor.
모든 사람이 죄를 범하여서 하나님 영광 이루지 못하더니 그리스도 예수 안에는 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라.
Herkes günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı. İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
하나님, 네가 죄가 씻은 네 죄 값없이 예수님이 우리 죄를 죽으심으로 의롭다 하면 얻은 자 됐다는 의롭게 됐다는 이야기예요.
Tanrı diyor ki senin bütün günahların karşılıksız olarak İsa Mesih'in çarmıha gerilmesiyle aklanmıştır. Aklandın diyor.
근데 오늘 많은 사람이 교회 다니면 죄인이라고 그럽니다.
Bugünlerde birçok insanlar kiliseye gittikleri halde günahkar olduklarını iddia ediyorlar.
우리 죄를 대신 예수님 죽으시면서 우리 죄를 위해 죽으시면서 났기 때문에 우리 모든 죄가 흰 눈보다 더 희게 씻어지셨다.
Ama İsa Mesih halbuki bizim günahlarımız yerine çarmıha gerildi. Bizim bütün günahlarımızı yıkadı ve günahlarımız kardan daha beyaz yıkandı.
그걸 믿는 것이 예수님을
İşte buna iman etmek İsa Mesih'e iman etmektir. Bizim aramızda günahı olmayan kim var?
우리 가운데 죄가 없는 사람 누가 있습니까? 거짓말 하는 사람이 누가 있습니까?
Yalan söylemeyen kim var?
남이 잘 되는 거 뭐 시기 안 하는 사람 누가 있고, 정말 내가 정말 남에게 나쁘게 한 그런 참 인생을 살다 보면 유독 미운 사람이 있고요.
Aç gözü olmayan kim var? Başkalarına kötülük yapan bir sürü insanlar var ve böyle insanlara nefret eden bizim gibi insanlar da var.
유독 사랑스러운 사람이 있고. 사람 그렇잖아요. 그죠?
Öyle değil mi?
아무것도 안 했는데도 미운 사람이 있고요.
Hiçbir şey yapmamış olsa bile nefret ettiğimiz, gıcık olduğumuz insanlar var.
참 잘해도 아주 막 나쁜 짓만 해도 사랑스러운 사람 있고, 그게 사람 아니겠습니까?
Çeşit çeşit insanlar var.
맞지요?
Hepimiz öyleyiz.
우리가 다 그래요. 그런데 그 죄를 예수님 대신에 죽으셨다.
Ancak hepimiz için İsa Mesih çarmıha gerildi. Öyleyse sevgili kardeşler,
그러니까 여러분, 우리가 누가 내 죄를 씻어준 예수님을 안 믿겠습니까?
benim günahlarımı yıkamış olan İsa Mesih'e kim iman etmiyor?
뭐 촛불 떠다 놓고 저 촛불 켜놓고 안 믿어도 마음으로 믿지요.
Niye iman etmeyelim? İman etmemiz için özellikle bir şey yapmamıza gerek yok.
그렇지요? 의지하고 그리고 내 죄를 사하셨구나, 그걸 믿는 믿음을 갖게 되는 거예요.
Benim günahlarımı yıkadı. Buna iman etmemiz gerekiyor. Ama insanlar bunu bilmiyor.
그야 몰라요. 숨을 거둘 때, 아,
Ölümle karşı karşıya geldiklerinde ancak o zaman anlıyorlar. Ben ölüyorum. Peki benim günahlarım yıkandı mı?
그럼 내가 죄가 사해졌나? 아, 사해졌지.
Evet, yıkandı.
그럼 내가 천국으로 가겠네.
Öyleyse ben cennete gideceğim.
그때 이제 그런 생각하게 돼요.
İşte böyle düşüneceğiz.
그럼 뭐 살 때는 바빠서 네가 옳으니 내가 옳으니 싸우고 뭐 시비고 뽀뽀 그렇게 시간 보내요.
Ya yaşarken sen haklısın, ben haksızım şeklinde vakit geçirmiş olabiliriz.
그러나 죽음 앞에 딱 서면 네 옳다 그런 게 아무 소용없어요.
Hep kendi iyi işlerimiz için çalışmış olabiliriz. Ama ölümü karşısında iyilikmiş, kötülükmüş hiçbir şeyin anlamı kalmıyor.
김치 문제가 아무 문제가 안 되고 정말 그래요.
Öyle değil mi?
근데 그때 구절을 하면, 아, 예수님이 이 땅에 오셔서 십자가에 못 박혀 죽으셨지.
İşte o zaman aklımıza kutsal kitap sözleri gelmeli. Evet, İsa Mesih bu yeryüzüne geldi, çarmıha gerildi.
그리고 그렇게 뭐더라?
Ve çarmıha gerilirken ne demişti?
그렇지, 우리 죄를 위해 죽으셨다고 했지.
Bizim günahlarımızın aklandığını söylemişti.
내가 죄가 많고 나쁜 짓 많이 하고 도둑질하고 싸움도 많이 하고 했는데 예수 내 죄를 위해 죽으셨다면 내가 도둑질한 그 죄도 씻어졌겠네.
Bizim birçok günahlarımız var. Hırsızlık yaptık, kötülük yaptık. İsa Mesih benim günahlarım için öldü.
그렇게 이제 머리가 돌아가.
Hırsızlıklarımın günahı da yıkandı. Ne kadar da duygusal.
감격스럽지요. 감격.
Bu yeryüzünde
우리는 세상에
sonsuza dek yaşayacak hiç kimse yoktur.
영원히 살 수 있는 사람 아무도 없습니다.
Her ne kadar iyi olsanız da, her ne kadar zeki olsanız da, her ne kadar sağlıklı olsanız da ölümden kaçamazsınız.
암만 잘나도 암만 똑똑해도 암만 건강해도 죽음은 피할 수는 있지만 언젠가 맞아 안 맞을
Bir gün mutlaka ölmek zorundasınız.
근데 죽음을 맞을 때 가장
Ölüm bizi bekliyor olsa bile bizim yüreğimiz şükürle dolu. Çünkü biz umutsuzluğa kapılmayalım diye İsa Mesih bizim günahlarımız yerine çarmıha gerildi, bizim bütün günahlarımızı yıkadı.
우리가 절망하지 않기 위해서 우리 죄 위해 죽으시고 여러분 이야기하세요.
Sevgili kardeşler, gidip bunları anlatın.
안 믿는 어려운 거 아니야.
İnanmayanlara, iman etmeyenlere anlatın.
힘드는 거 아니야. 교회 한번 와봐.
Zor değil. Gel kiliseye, bir kere dinle.
말씀 한번 들어봐. 그리고 예수 내 죄 사한 그것만 믿으면 돼.
İsa Mesih'in günahlarını yıkadığına iman et.
그리고 교회 안 나오면 내가 아무말 안 할게.
Yapman gereken tek şey,
그러면 오고 두 번 오고 와서 보면
bir kerecik gelmen yeterli. Bu şekilde kiliseye bir kere, iki kere gelecek.
그 친구 어떤 사람이든지 불문하고
Ve bu arkadaşınız nasıl bir insan olursa olsun, İsa Mesih benim günahlarım için öldüyse, İsa Mesih'e hizmet etmekten niye sakınayım diye değişecektir yüreği.
예수님 내 죄 위해 왜 예수님을 못 섬겨 그런 마음으로 바뀌어.